Emekliler için beklenen o kadar çok iyileştirme, o kadar çok yasa var ki maaşlarda 414 liraya varan yükseliş sağlayabilecek arkadaşlar. Özellikle Türkiye Emekliler Derneği emekli maaşlarını arttırmak için taleplerini gün ve gün ortaya dökmeye devam ediyor. Emeklilere vergi iadesinin yerine maaşların %4-5 oranında ek ödeme yapılıyor biliyorsunuz. Maaşı 1554 liranın altında olanlara %5, üstünde olanlara %4 oranında ek ödeme veriliyor. Ancak emekliler bu oranın günümüzde düşük kaldığını belirterek %10'a yükseltilmesini bekliyorlar. Türkiye Emekliler Derneği de sırf bu bağlamda %4-5 oranında verilen ek ödemelerin %8 ya da 10'a çıkarılmasını talep ediyorlar. Biliyorsunuz Ocak ayında emekliler enflasyon zamlarını almışlardı. Her ne kadar göstergelerdeki enflasyon market pazar enflasyonuna uymasa da düşük ve cüzi bir rakamda emekliler maaş zamlarını hesaplarında görmüşlerdi. Önümüzdeki günlerde bayram ikramiyelerini, ayrıca Temmuz'da da yine enflasyon zamlarını maaşlarında görebilecekler. Tabii ki bu rakamlar az önce bahsettiğimiz gibi enflasyon oranında düşük kalabiliyor. Ama Türkiye Emekliler Derneği maaş miktarına göre değişen ek ödemelerin %4 ve 5'ten %8 ve 10'a çıkarılmasını talep ediyorlar. Bu talep hükümet tarafından, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından görülürse, duyulursa artık emeklilere 414 liraya kadar ek ödeme verilebilecek. SSK ve Bağkur emeklilerin gelirinde 414 liraya varan artış yaşanabilecek. 6908 lira olan en yüksek emekli maaşını alanlara 276 lira yerine 690 lira ek ödeme verilebilecek arkadaşlar. Umarız hayata geçer. Umarız Türkiye Emekliler Derneği artık emeline kavuşur. Umarız emeklilerin cebine daha fazla para girer arkadaşlar. Biliyorsunuz bugünlerde ekonomi biraz karışık. Enflasyon oranları da gerçekten çok yüksek. Umuyoruz Temmuz ayında TÜİK'in açıklayacağı enflasyon oranları bu gerçek oranları yansıtır. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Aşağıdaki yorum bölümünde siz de beklentilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.